Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri burada Ehl-i Beyt'i yad etmek üzere toplayan Rabbimize hamdolsun. Allah'ın salatu selamı, onun indinde aziz, ümmetine karşı pek rahim olan Efendimizin ve onun ilmine, ahlakına varis Ehl-i Beytinin üzerine olsun. Rabbi Hakim kelimelerin kalbine hikmetini lütfeylesin inşallah. Bugün bir parça Hazreti Zeynep'ten, Seyyide Zeynep'ten bahsetmeye çalışacağız. Hazreti Zeynep, Hicretin altıncı yılında, Cemaziyel Evvel ayının ilk haftasında dünyamızı şereflendirmişti. Doğduğu gün dedelerin en güzelinin kucağına bırakıldı. Resulullah ciğerparesini öpüp kokladıktan sonra kulağına ezanını okumuştu, ezanı Muhammedi. Bizler o ezanda Resulullah'a şehadetin olduğunu biliyoruz, işitiyoruz. Müezzinlerimizden dinliyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Seyyide Zeyneb yeryüzüne gelmiş, İlk aldığı koku Hazreti Zehra'nın kokusu, ilk işittiği ses Hatemül Enbiya'nın sesi ve o ses Allah'ın yüceliğinin ikrarıyla başlamış. Allahu Ekber, Rabbe şehadet ve o ezana ismini veren, onu ezan-ı Muhammedi kılan kişinin kendi dilinden şehadet. Seyyide Zeynep'in yeryüzünde işittiği ilk sesler, ilk şehadetler ve devamında Resulullah ciğerparesine ismini zikredecek. Demişti ki sen zennuri vel behasın, nur ve güzellik sahibesi. Evvelce iki ağabey yeryüzüne gelmişti. Onlar da ilk kokularını Hazreti Zehra'dan, ilk seslerini Resulullah'tan işitmişler ve isimlerini güzellik, hüsniye, hüsn kökünden, güzellik üzerinden almışlardı. Hasan ve Hüseyin şeklinde. Seyyide Zeynep'te güzelliğin yanı sıra nur atfı vardı. Sen zennuri vel behasın. Ve devamında Zeynep demişti. Zeynep, birleşik bir kelime. Zinet, Zeyn'le ilgili eb babayı atayı anlatıyor. Zeynep babasının süsü demek. Oradaki ata, cet, Resulullah'ın nuru, oradaki ata, cet, İmam Ali'nin hikmeti, hidayeti, güzelliği. Ve Hazreti Hatice validemizin dünya gözüyle göremediği gönül meyvesiydi Hazreti Zeynep. Hazreti Zehra'nın üçüncü doğum neşesiydi. Ağabeylerini Hasan ve Hüseyin'in seyyid oluşlarına atıfla seyyideydi o, efendimizdi. Bayan isim yapısına uygun şekilde seyyide olarak zikrettik onu. Dedelerin en güzeli o torununu küçük Hatice'm diye severdi bazen. Hazreti Hatice'den bir şeyler görmüştü onda, küçük Hatice'm demişti. Başka bir dem Seyyide Zeynep'i görenin gönül aydınlığı olarak zikretmişti. Görenin gönül aydınlığı olan bir Seyyide Zeyneb. İfadenin kendisinde bile sanki bir işaret var. Seyyide Zeyneb herkes için gönül aydınlığı değildi. Seyyide Zeyneb tarih şahittir. Yezid misal bir imparatora başkentini dar edebilen biriydi. Onun için gönül darlığıydı. Ama sevenin, ama hikmetin talibinin, ama Kur'an'ın, Ehl-i Beyt'in izince güzelliklere yürümek isteyenlerin, o güzelliğin merkezinde olanlar için görenin gönül aydınlığıydı Zeynep. Ve biz Seyyide Zeynep'i babacığının dilinde, Hazreti Haydar-ı Kerrar'ın dilinde kamer hitabıyla da görüyoruz. Kameri Beni Haşim demişti. Buradaki kamer ay misali oluştu, güzellikle ilgiliydi ve o ay illaki bir güneş işaret ediyordu. Seyyide Zeyneb, Âl-i Aba'nın beş güneşinden ışık alan bir aydı. O kısmı İbn Arabi değişik şekilde ifadelendirmiş. Bildiğimiz bir konuyu değişik bir ifadelendirmeyle bizi bir yere davet ediyor. Seyyide Zeynep'in ışık aldığı beş güneş, o hırka ehli Futuhatül Mekkiye'de şöyle tarif edilmiş. Hırkanın altında Hazreti Fatıma ve babası vardı.
Hırkanın altında Hazreti Fatıma ve kocası vardı. Hırkanın altında Hazreti Fatıma ve büyük oğlu vardı. Hırkanın altında Hazreti Fatıma ve küçük oğlu vardı. Beş güneşi zikrederken dört kez Hazreti Fatıma'yı işittik, Hazreti Zehra'yı ve diğerlerini. Hazreti Zeynep o beş güneşten ışık almıştı. Beş mürebbiye, beş muallime, beş mürşide, beş hani hocaya, biz eğitim hayatında üstadlarımız için değişik tarifler kullanıyoruz. O düşündüğümüz tüm tarifleri hani yan yana alt alta koyalım. Onların en güzellerinden, beşinden birden ışık almış olan Zeynep, ama tarih bize bir şey gösterdi. İmam Zeynel Abidin Hazretleri halacığını anlatırken muallimsiz alime demişti. Dünyanın en güzel beş alimine sahip bir şahsiyet ve İmam Zeynel Abidin Hazretleri diyor ki halacığı için sen muallimsiz alimesin. Pek çok işaret var. Hakikate dair tüm kelimelerin ana vatanına, Kerim Kur'an'a gidip bu bahse dair bir işaret görmek istediğimiz zaman Kehf suresi yetişecek bize. Birkaç gün önce Kehf suresinden bahsetmiştik, Kerbela'da zikredilen o Kehf suresinden. Kehf suresinde bir tarif var. Katımızdan ilim verdiğimiz, estağfurullah, Rabbin katından rahmet ve ilim verilmiş kullardan bir kul. Biz onu ilmi ledün olarak bildik, okuduk, öğrendik. Kehf suresine dair o kıssada, detayda hadislerden Hızır Aleyhisselam'ın ismini gördük. Hızır o şekilde Allah'ın katından, Rabbin katından rahmet ve ilimle lütuflandırılmış kullardan bir kuldu. Ve Seyyide Zeyneb usta, üstadlardan alınabilecek, hocalardan alınabilecek ilimde yeryüzünün en temiz, en mükemmel, en kamil beş mürebbisinden beslendi ve yine Seyyide Zeyneb sadece el alim olan Allah'tan alınabilecek olan ilmin de emanetçisiydi. Bundan sebep muallimsiz alime olarak belirmişti. Ve yine siyer şahit, Alemlere rahmet Efendimiz, kızı Hazreti Fatıma için Ümmi Ebiha derdi. Babasının annesi. Tarihten yine biliyoruz. Resulullah'ı bir beşer olarak beşeriyetiyle yeryüzüne getiren validemiz Hazreti Amine'ydi. Resulullah Hazreti Zehra'ya Ümmi Ebiha derken onun Muhammedilerin annesi olacağını işaret etmişti. Ve her nesilde, her devirde Muhammedilerin irfani annesinin Hazreti Fatıma olacağını belirtmişti. Ve Hazreti Fatıma'nın da bir hani varisi var, veraseti var. Ona dair en büyük işareti okuyabileceğimiz an Hazreti Fatıma validemizin son demleri. Resulullah Hakk'a yürümüş, aradan kısa bir zaman geçmiş, Hazreti Fatıma'nın da son demleri, son anları. Artık evladı iyali başucuna toplanmış. Hazreti Ali yanında, yarinden, sevgilisinden ayrılacak Hazreti Zehra, ona nasihatlarda bulunmuş, vasiyetlerini zikretmiş. Bazı vasiyetler defniyle ilgili, bazı vasiyetler evin bundan sonraki durumuyla ilgili, benden sonra filancayla evlen demişti Hazreti Zehra. Ve Hazreti Zehra, Hazreti Ali'den sonra iki ciğerparesiyle vedalaşacak. Hasan ve Hüseyin efendilerimiz sekiz ve yedi yaşlarındalar. Resulullah'ın beyanınca cennet gençlerinin iki seyyidi Hasaneyn. Hazreti Hasan'ın ve Hazreti Hüseyin'in hani cennet gençlerinin efendisi olarak zikredilmesi ilk algıda bize bir müjde gibi geliyor. Şüphesiz bir muazzam bir müjde. Cennetteki gençlerin iki efendisi. Aynı ifade kendi içerisinde başkaca bir ikaz sanki saklıyor. Belki bir anne yeryüzünden ayrılırken o ikazın kendisini düşünmekte, iki ciğerparesine bakarak. Hasan ve Hüseyin cennet gençlerinin iki seyyidi. Onların efendi oluşuna ancak cennet ehli layığınca hürmet edecek. Yeryüzü ehli onların efendi oluşuna layığınca hürmet edemeyecek. Bir annenin iki ciğerparesine bakarken belki de onlara dair son düşüncelerinden parçalardı. Ve o ikisinden sonra onların küçüğüne döndü, Zeynep'e. Hasan ve Hüseyin yeryüzü ehli tarafından seyitliği yeterince kavranamayacak. Ve o ikisi için geride bir dayanak lazım.
Babasının sünnetinden sanki bir nakil. Resulullah ısrarla Hazreti Fatıma'ya Ümmi Ebiha derken, öylesi bir hitabın ikinci nesline geçilecek ve Seyyide Zeyneb anneciğinin başucunda, İmam Ali o dört beş yaşlarındaki kızını tutmuş anneciğine yaklaştırıyor. Artık Hazreti Fatıma'nın sesi çok kısık. Derinden gelen sesler var. Belki sadece anne ile kızı duyacak o an. Hazreti Fatıma Seyyide Zeynep'e, o dört beş yaşlarındaki kıza demişti ki, yavrucuğum, ben dedenizin yanına gidiyorum. Benden sonra ağabeylerinin annesi ol. Hazreti Zehra babasının annesiydi, Muhammedilerin annesi. Varis-i Kevser, Varisi Zehra ağabeylerinin annesi olacak. Hasan bir kez doğdu her beşer gibi, amenna, ve bir kez şehit edilecek. Hüseyin Efendimiz her beşer gibi bir kez doğdu ve bir kez şehit edilecek. Ama Haşani ve Hüseyni hikmeti tekrar ve tekrar doğurması gereken var. Haşani ve Hüseyni nesilleri en çetin günde muhafaza etmesi gereken birileri var. O dört beş yaşındaki evlatla annenin arasında o an neler geçti, onlar bilir, Rabbi bilir. Ama biz tarihin kendi işaretinden buraya dair bir şeyler okumaya çalışabiliyoruz. Evet, Hazreti Zeynep anneciğinin üçüncü doğum neşesiydi. Biricik seyyideydi, iki seyyidin annesi olarak artık misyonuyla, ismiyle, yaşam mücadelesiyle bunu üstlenmişti. Ve biz bu demde hani Hazreti Zeynep'ten bakarsak bir şey görebilme şansımız var. Hicretten iki yıl evvel Resulullah Hatice'sini yitirmişti. Devam eden birkaç hafta içerisinde Ebu Talib'i yitirmişti, amcasını. O peş peşe gelen iki büyük acıya Senetül Hüzün demişti. Ve Senetül Hüzün Âl-i Muhammed için bir sünnetti. Onlar peş peşe Hazreti Zehra'yı ve Resulullah'ı yitirdiler. Beş yaşındaki Zeynep de bu sünneti yaşadı. Dedesinin elli yaşındayken yaşadığı sünnetti Senetül Hüzün. Ve Zeynep için bu sürekli tekrar edecek. Bir dem geldiğinde babasını Hakk'a uğurlayacak. Başka bir dem Ağabeyi Hasan'ı. Devam eden süreçte biz Hazreti Hüseyin Efendimizle onu beraber görüyoruz. O hicretin on birinci yılında başlayan Senetil Hüzün, Zeynep açısından hicretin altmışıncı yılına dayanmış artık. Ağabeyleriyle birlikte, ağabeyi ve baba bir kardeşleriyle birlikte Zeynep de yolda. Yanına oğullarını da almış, yeğenleri var. Hazreti Hasan'ın oğulları ve kızları, Hüseyin Efendimizin yine keza oğulları, kızları. O kafile Kerbela'ya de ulaştı. Muhasara başladı. İçinde bulunduğumuz şu günler içerisinde su boykotu başlayacak. Zeynep sürekli ağabeyinin yanında. Tasua'dan Aşura'ya geçilmiş. Kerbela'nın müstakbel şahitleri, müstakbel şehitlerle, şahideler son kez bir aradalar. Son kez Rabbi zikretmişler ve Aşura günü başlayacak. Zeynep artık çadırlarda. Er meydanının komutanı olarak Hüseyin Efendimiz var ve onun önü sıra şehit olanlar. O çadırlar kısmında geride kalan yetimlerin, gariplerin bir annesi, bir komutanı var yine Seyyide Zeyneb. Zeynep, Ehl-i Beyt'ten ilk şehit olarak Ali Ekber'in şehadetine şahit oldu. Hazreti Hasan'ın oğlu Kasım'ın ve onun ağabeylerinin şehadetine şahit oldu. İki oğlunun şehadetine şahit oldu. Baba bir kardeşler gitti. Peş peşe şehadetler silsilesi. Celal Abbas şehit. Hüseyin Efendimiz Ali Ekber'le beraber o meydana ilerlemiş. Kendisini tanıtmış, anlatmış ama nasipsizleri oklayacak ve Ali Asgar, Hüseyin Efendimizin kollarında şehit olduğu an çadırlardan biz Zeynep'in feryadını işiteceğiz. Zeynep, kardeşim bu acıya nasıl dayanacak demişti. Kucağında yavrusu oklandı. Bunu söyleyen kadının az evvel iki oğlu şehitti oysa. Ve artık Zeynep ağabeyinde vedalaşma vaktine gelmiş. Aşura'nın ikindisi. Şahide ile şehidin veda vakti gelmiş. Bir tarafta Varis-i Nebi, bir tarafta Varis-i Kevser.
İkisi birbirinden ayrılacak. Biri hak uğruna can verenlerin efendisi olmuş, Şah-ı Şehit. Diğerine geride kalıp hak uğruna yaşamak düşmüş. Birinde bir yiğitlik, diğerinde diğer dirayet. Aynı güzelliğin iki parçası birbirine yapışmış sıkıca. Hüseyin Efendimiz annesinin kokusunu alıyor Zeynep'ten. Ve Zeynep dedesinin kokusunu alıyor Hüseyin'den. Haydar-ı Kerrar'ın kokusu Hüseyin'de. Hasan'ın kokusu Hüseyin'de. Seyyide Zeynep'in artık gönlünden diline vurmaya başlamış. Bir şeyler zamanı ve mekanı şahit tutacak. Sımsıkı sarılmış Hüseyin'e ve son sözler. Beş yaşlarındaydım, dedem gitti, anamın kucağındaydım. Anam gittiğinde babamın yanındaydım. Babam şehitken iki kardeşime sarıldım. Hasan'ım gittiğinde senin kollarındaydım ya Hüseyin. Şimdi sen de gidiyorsun, bacın ne yapsın? Ya Rab, Ya Resul.